Wake up, Coconut! You're gonna be late for school!
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne olduğunu anladınız zaten. Ben e, oyunu sildiğim. Evet arkadaşlar, odayı açtım. E, bir problemden dolayı Tuna'nın olduğu bir video silinmişti. E, ve Tuna bugün aktifmiş. Başka kimse aktif olmayınca Tuna ile video çekeceğiz, değil mi Tuna?
Evet.
Bu arkadaş gariban arkadaşlar. Bu arkadaşın olduğu video silindi bir bazı problemlerden. Neyse. Söylemek istediğim şey var mı?
Yok da kendimi tanıtayım mı?
Tanıt.
Evet, benim adım Tuna on bir yaşındayım.
Sen göster. Evet arkadaşlar, bu profili e, goril kıçına benzeyen arkadaş. Ne oğlum bu?
Ne?
<laughs> Bu ne abi? Örümcek mi ne? Neyse her neyse biz videoya başlayalım. Biz bu arada takım olacağız değil mi Tuna?
Evet. Bak, vampir olduğunda beni sakın kesme, tamam mı?
Önceki videoda biz teams teams. Evet arkadaşlar, bu arada ben adımı değiştirdim. Adımı e, hani daha belirgin yaptım. Zeynep yerine artık YouTube falan da yazıyor ismim, çok havalı oldu. İnanılmaz. Her neyse. Ee, evet işte videoyu çekiyoruz. Ben bir şey değil. Ama yapma be. Ben sevmiyorum ki Joker'i. Yapma şunu işte. Oh.
Öyle oldum ya.
Ben vampir oldum Tuna.
Ne?
Ben vampir oldum lan.
Nasıl? Bak.
Joker, Joker.
Sakın beni kesme. Tamam mı?
Joker. Joker.
Bahçede.
İnsanlar varken vampir olduğumu söyledim. Benden şüphelensinler diye. Ve her biri geldiğinde bunu söyleyeceğim. Ben Joker'im. Bu arada ben vampir... Heh. Evet. Niye orada görev yapıyorsun? Burada bir görev olamaz.
Ben
Şimdi Şerif gidip de beni vurursa mesela çok gülünç olur değil mi? Ben bunu yaparken.
ben vampirim bu arada. Ya gerizekalı niye kesiyorsun?
<laughs> Sinir oldu. Arkadaşlar cesedim çok güzel yatıyor. Böyle yeri yalıyor. Of çok güzel. Kendi cesedime yapacağım bunu. Hop hop hop. Neyse sıkıldım ben. Arkadaşlar videoyu keseyim. Ee, bu kadar yani. Ben burayı
Mor var.
hızlandırırdım.
Ananı.
Bir de altı numara var.
Bir numara takımlaşalım mı?
Ay beş numara vampir var.
Bir numara.
Lan bu haksızlık Allah.
Takımlaşalım mı?
Ben biri ben biri.
Lan ben görevimi tamamladım numara ya.
Bir numara takım olalım mı?
Parası.
Ee, evet. Troll bir ses çıkardım. Ama her neyse e, video çekmemem daha iyi oldu. Evet. İkinci oyunumuza geçiş yapıyoruz. Ne olacağız? Köylü olduk arkadaşlar. İnşallah mühendis olacağım. Şimdi bak. Mühendis, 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 mühendis. Tuna Bey beni takip ederken ben mühendis olacağım. Mühendis. Aslında Tuna'yı böyle bırakmak aklım e, hiç iyi değil ama ben çok hızlı... <laughs> Ya kim bastı?
Yanlış sakın buraya bastım.
Bu arada bu da benim aidim. Arkadaş katmak isterseniz diye. Bre. Ee, Yusuf amba gerizekalısın. Zaten önceki turda beni öldürdü gidip. Neyse her neyse sen malsın. Ee, bir şey demiyorum.
Üç galiba mal.
Telif değil.
Üç numara gerizekalısı sayesinde gene konuşuyoruz.
Of, aklıma mavi slime sözleri geldi de söyleyemedim ya.
Gene konuşuyoruz.
Keşke söyleseydim.
Üç numara zaten Joker diye almış kesin yani yüz T L'sini biriktirip ya da yani almıştır. O yüzden yani vermeyeceğim, boş geçelim bence. Üç numaraya da kimse vermez bence. Joker yani Joker de çıkmıştı. Joker Vampir Köylü.
Sen kız mısın erkek misin lan?
Öyle üç vardı. Bence Joker ne aldı o yüzden kimse Yusuf'u vermesin. Boş geçsin.
Allah'ım ne gerizekalılar var ya Rabbim ya. Ben bunu raporlayacağım. Evet. on üç yaşından küçük.
Arkadaşlar ben de Yusuf vampir değil mi? Benden bu kadar. Eğer ben ne bileyim şimdi. Ben Türk değilim, Azeriyim, hiçbir şey bilmediğim için de bir şey bilmiyorum amına koyayım. Ben
Boş geçeceğim.
Ha. Arkadaşlar herkes boş geçsin bence Yusuf için.
Üç numara zaten büyük ihtimalle Joker.
Yani zaten yeni butona basmasından belli.
Sen dağda gezen bir yavşaksın ya.
Boş.
Vampir kimse öldürsün yani. İnşallah öldürür şu üç numarayı ya. Vallahi ben bu arada haberiniz olsun. O kadar.
Ya böyle bir sözü vardı Mavi Slime'ın ya. Aklıma geldi de çıkaramadım her neyse. Sözü böyle bir şeydi. O küfürlü videosu çok güzeldi. Harikaydı. Her neyse.
Bir şeytansın. Dağda gezen yavşaksın.
Bir bakalım. Evet, çoğunluk boş geçti gibi görünüyor. Herkes boş geçmiş. Şöyle. Ben mühendis olmak için yırtılmaya devam edeceğim. Ya. <laughs> Bu görevden. Dur, üç, üçlü gelsin. Aynen üçlü. Üçlü yapayım. Abi bu görev neden var? Bir de arkadaşlar ben şey...
Dört numara ne haber?
Arkadaşlar ben şey yaptım. Şimdi e, ne, neydi ya? İşte WePlay'e başvuru yani yardım kısmına her nereye yazdıysam yazdım işte. Oraya da e, oh, oh shit. Aa. Pardon, e, Şerif işini iyi yapmış, pardon, bilmiyordum. Arkadaşlar ben şimdi şeyde lokantada görevim vardı, süpürge görevi. Ondan sonra on numara dört numara ne haber dedi. Ben tırstım, görevi yeride bıraktım. Sonra onun gitmesini bekleyip gittim oraya görevi yapacakken. Sonra bir ayak gördüm. on numaranın cesediymiş ama Şerif öldürmüş. Şerif işini iyi yapıyor. Helal olsun. Özür dilerim.
Hiçbir şey görmedim. Mutfakta görevimi yapmıştım. Sonra da işte bu kadar. İşte. Bu arada Şerif kim? Şerif vurduysa iyi atmış yani, bilmiyorum da on numara vampir mi çıkmış? Vampir çıkmış. Neyse arkadaşlar. Ben bu turda boş geçeceğim. Şüphelendiğim bir kişi yok.
Arkadaşlar e, şimdi diğer vampirler, bir tane vampir var. O yüzden söylemek istemiyorum kim diyeyim falan yani. Kimse ben de söylemesin. Yani bilmiyorum, Şerif zaten seçildi. Söylesem bir şey olur mu bilmiyorum.
dokuz numara çok belli ettim be.
Yani boş ver. Yani boş geçeceğim yani.
dokuz numaranın garip bir rolü var. Ay Arkadaşlar telefona öyle bir ses çıktı ki.
Arkadaşlar en çok oy kime verirseniz ben de ona vereceğim. Bir numara yüzünden sığır oluyordum.
Ben de.
Ben telefon sesini kısmasam ölüyordum herhalde.
Ya o sese gıcık oldum ya böyle.
Ben de iki kez sesini kısmışım, kusmasaydım kulağım sağır olacak.
Demirle sürtüyorlar ya, acayip kötü oluyor.
Aa, Yusuf ölmüş bu arada. Ay ölmemiş, çıkmış.
Tamam, kötü o ses.
Bir tane
Kim çıkmasını sağladıysa ona da Allah razı olsun.
Hiç sevmiyorum.
altı yedi falan çıkmış. üç de çıkmış.
Şimdi bir ile iki problem bize.
Üç numara da çıkmış.
Evet. Şimdi kaç kişi kalmışız? dört, altı kişi falan kaldık. De altı kişi kaldık. Aynen altı kişi kaldık. E, hesaplam gitti. Şimdi bunlardan iki tanesi veya iki tanesi vampir. Ama hangisi? Hangileri? dokuz numara çok şüpheli. Ya şerif ya vampir ya da bir şey.
Esas
Geri kalanı bilmiyorum. Bir de Tuna'nın yanına gitmem. Hı, üçlü. Tamamdır. Ha şöyle harika bak, dip dibeler. Çok iyi. Ben resim çizeceğim, sıkıldım. Evet arkadaşlar bakın çok havalı. <clears throat> Bunu yaptım. Şunu yapayım. Bunu yaptıktan sonra o yangını diğerleri hallet. Bombayı diğerleri halletsin. Bunu da yaptım. Son mutfak kaldı. Bir gidip bakalım da. Yetişemem ki. Hadi. Aa, yapamadım.
Yes.
Yapamadım.
Yes be. Bu arada Şerif de benden.
Üç jokermiş, doğru bildim.
Ya yapamadım ya of. Elim
Şerif mi?
Ben ama öldürdüm on numarayı.
ayağım titredi. Sen de iki turdur vampirsin Tuna.
Ne oldu sana? Ben kaç sene? İkide bir vampir oluyorum.
Vampir de on numara öldürdüm.
Allah benim belamı ver. Bir tanesini yaptım.
dokuz numara çok belli ettim bu arada şerif olduğunu.
Parayı da
Ya.
Rastır burada.
Evet arkadaşlar, iki numara denen şahıs otuz saattir oyunu başlatmadı. Bütün herkes sürü olarak gitti. Ona şak şak vurduk. En sonunda oyun kendi başlattı. Hadi be, Tuna ile birlikte bir vampir yap bize. Kardeşim ben köylüyü hak eden bir tip miyim? Aslında tipim de tam köylü gibi de olsun.
Ne kedisi?
Şimdi Tuna'yı. Tuna Bey yine mi oldun?
Ne?
Yine mi oldun?
Hayır. Köylü oldum.
Allah Allah.
Şerif olmak istiyorum.
Ben de mühendis olmak istiyorum.
İstiyorum yani.
Hız... Ay ya. <laughs> Basmayın artık.
Arkadaşlar ben başta yani ben köylü demeyin, tamam mı?
Vallahi sekiz numara seni reportladım. Allah da senin belanı versin. Senin kafandan tipine kadar ebenin senin. Ne?
Sekiz sen harbi malsın. O E.
Ya o e çocuğu amına koyduğum çocuğu siktir git buradan sekiz numara. Neden durduk durduk yerde basıyorsun ya şu tuşa?
Banlatın şunu. Otizmle piç. Şerefsiz koduğumun çocuğu seni.
Sekiz numara Joker'sin zaten çok belli etme. Bu kadar belli etmene gerek yoktu.
Orospu evladı.
Mal mısın?
İnşallah sana araba çarpar.
İnşallah.
İnşallah araba çarpar sana. Yamulursun böyle.
İnşallah.
Anam babandan bul, ne diyeyim ya?
Araba çarpar da kaza geçirir.
Allah Allah.
Alamazsın.
Ya sinir oldum ya. Herkes basıp duruyor. Acaba üsttekiler ne dedi? Ama yani basmayın abi. Oynamayın oyunu ya. Nasıl haz alıyorsunuz ben anlamıyorum ya.
Ama ya.
Allah Allah.
Bir numara bak bu.
Vallahi otistik, yemin ediyorum bakın arkadaşlar, bu oyunun kitlesi bak, vampir köylü kitlesi problemli. Tuna. Tuna'dan korkuyorum. <laughs> Yes! Yes!
Lan ne oldu? Ne oldu, mühendis mi oldu?
Evet. Yalnız yapmazsak ben de mühendis olacağım.
Onun şey.
<laughs> Yap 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 yap. Yo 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 yo. Yok yok. Aa, aa,
Çok şükür.
aa.
Hayır ya. Ya dokuz niye öldürüyor?
Ya beş numara niye <laughs> yalan söylüyor?
Üç turdur vampir oldum. Ay vampir oluyorum, çıldıracağım.
Lanet olsun.
Ben vallahi daha yeni vampir oldum o yüzden. Bu arada dört numara öldürmek zorundaydım.
Evet arkadaşlar, e, videoyu bitirmek için çıktım. Ama kafayı yiyeceğim yani. Oynadığım üç dört turdur. Her seferinde öldürüldüm. Bu da <laughs> gelince neyse videoyu izlerken okursun Tunacığım. Sen de artık paramı verdin. Ne haltı yaptın bilmiyorum ama yeter artık, vampir olma. Bir de niye odaya gelmiyorsun?
Gel.
Oo, ağır küfür yedik. Ben yemedim ama biri küfür yedi. Evet arkadaşlar, bir tur daha oynama kararı aldık Tuna ile. Çünkü on altı dakika oldu yani. yirmi dakikaya tamamlayalım dedim. <laughs> Verme artık. Kafayı yiyeceğim ya. Oo, birinin, birisi arkada Vandanar'ı açmış. Kefo'yu tanırız. Ya neden? <laughs> Yeter. Tuna. Tuna. Tuna, atletip oldum.
Ne?
Atletip oldum.
Ne oldu?
Atletip.
Lan bir tamam.
Atletip uzmanıyım.
İstiyorum ya.
Ceset kokusu almıyorum.
Yeter.
Sen hala vampir gibisin geliyor bana.
İnşallah cart diye kesmezsin beni. Ay aklıma huysuz sahnesi geldi ya. Huysuz bir şey cart etti diyor ya. Koku geldikten sonra kesinlikle yapacağım o espriyi.
Duydun mu huysuz? Bir şey cart etti.
Şimdi bir numara bizi otuz saat dinlediğine göre kesinlikle vampirler.
Uzun neydi o?
Beni korkuttun.
Ya bir şerif çıkmadı, delireceğim ya.
Şerif ol.
Üç vampir gibi duruyor.
Hayır hayır. Aynen bir vampir bak. Bir yüzde yüz vampir. Bir de kedilerim kavga ediyor.
Ay şimdi.
Yani. <laughs> Efendim.
Hadi şunu
Yuh. Oha. Ay sesim gelmiyormuş ki. Görevim. Ee,
Mesela diyorum bak.
neden hala ölü koku... Aha havada... Uuu! Evet arkadaşlar, havada ölüm kokusu aldım ve bir numara birini... Kimi kesti? Bir dakika, dokuz numara nasıl? Ha, dokuz numara kendi çıkmış. Evet, bir numara arkadaşımız... E, ben şimdi arkadaşlar ben bir ses duydum. Huysuz bana şey dedi, bir şey cart etti dedi. Sonra gittim. Bir numara yedi numarayı kesmiş. Bir numaraya verin, ben adli tıp uzmanıyım. Bir de bana fazla kovalamayın, kovalarsanız raportla.
Duydun mu huysuz? Bir şey cart etti.
Uzun neydi o?
Çoğunluk kime verirse ben de ona vereceğim. Ben bu arada mühendisim.
Şükür şerif oldum. Neyse. Zaten ben bazı bir numaradan biraz şüphelenmiştim ve şüphem doğru çıkmış. Şüphelendiğiniz biri varsa vurayım.
Ee, bu arada siz bir numaradan şüpheleniyorsanız ben de bir numara.
Ben acil tedavi odasındaydım. Bir anda dört numara rapor verdi.
Arkadaşlar bir numara yedi numarayı kesmişti. Bir numara katil.
Ha,
Katile verir misiniz?
vereceğiz.
Yani Allah razı olsun. Huysuz bana bir şey cart etti dediği an oraya koştum. Bir numara yediyi kesmiş.
Şerif olduğum için çok mutluyum.
Kim mühendis olmuştu onu? Takaslayalım mı rolleri?
Ben.
Lütfen.
Herhalde üç numara.
Rolleri takaslayalım. Lütfen.
<laughs> Bu arada arkadaşlar yeniden I D'mi göstereyim isterseniz. Bakın burada I D'm var. Bunu videoyu durdurarak yazabilirsiniz. Lütfen benden I D istemeyin. Bir numara öldürdüğü kişinin cezasını aldı. Aynen öyle. Beni dinlemenin cezası. Seni salak. <clears throat> Aa. Aa, üç numara da vampirmiş.
Gitsene. Ne oldu lan?
Tuna çık.
Gitsene hadi oyundan ha.
Tuna çık.
Hadi oğlum.
Çık, video bitti Tuna, koş. Evet arkadaşlar, Tuna gelene kadar konuşmamı yapayım. Ee, şimdi Tuna ile olan bir tane video bir problemden dolayı e, arkadaşım Zeynep de vardı. Bir problemden dolayı silmek zorunda kalmıştık ve ben Tuna'ya borçlu hissediyordum. Evet, Tuna ile bir tane video çekmiş oldum. Evet Tuna, demek istediğim bir şey var mı? Videoyu bitiriyorum.
Telif dedi. Ne oldu?
Yok, e, arkadaşla ilgili bir problem oldu. Evet, ne demek istersin? Videoyu bitireceğim.
Video ne zaman yayınlarsın? Onu merak ediyorum.
Vallahi ya yarın ya bugün atarım ben. Evet Tunacığım, e, yorumlara Bambili Bambili yok bu değil. Vili Vili yaz, ben seni sabitleyeceğim.
Tamam.
She was a fairy.